Merhaba arkadaşlar, bugün Profim yeni vakasına geldi. Eve gireceğiz. Önce bir yan dairelerden izin aldık girmek için. Verdiler, onayları var. Teşekkür ederiz. Şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar. Gel şuraya çekeyim ve düşürmem, korkma.
Kanka al. O değil kanka, tahta çökecek bak. İçime doğuyor.
Evin içi. Yok abi yok.
Düşmeyelim lan alt kata. <laughs> Gir kanka. Nasıl gireceksin ha? Ya demesi kolay değil mi? Allah belanı kanka gir. Çek gel. Oğlum bak çökecek, içime doğuyor oğlum, içime doğuyor. Oğlum ay Allah belanı. Kanka oğlum. Al sen bir çek, ben bekliyorum.
Sikerim. Gel.
Oğlum nasıl geleceğim ben gelemem.
Şuraya gel İbo. İbo şuraya gel. İbo. Ederim ağzına.
Kanka tahta çöker.
Tamam İbo gel.
Oğlum yemin ediyorum tahta çökecek. İki kişi olmayalım.
Arkadaşlar ev böyle. Tamam.
Kanka bir şu kapıdan diğer odaları göster.
Kanka çökmez mi lan?
Mal mısın oğlum? Bal gibi de çöker. Tahtalar çürük. Kanka dikkatli adımlarla.
Abi buraya girmişler zaten ya.
Kanka dikkatli adımlarla kanka ileri doğru git, odaları çek. Ben bekliyorum.
Abi gel de.
Oğlum bak iki kişi olmayalım. Çöker çöker.
Arkadaşlar böyle.
Kanka duvarları çek bak, çatıyı çek. Çatıyı çek.
Oha abi.
Kanka odalar güzel, kameradan bakarak çek.
Abi o da bu. Yeraltı. <laughs> Çekmek üzere.
Geleyim mi?
Oğlum gel. Arkadaşlar bu oda böyle.
Çöker möker ben korkuyorum.
Vakasını burada anlatacağız arkadaşlar. Şu odalarda çekebilseydim iyi olurdu ya.
Ya çöker möker korkuyorum ben.
Odalar böyle. Ama resim var abi.
Ne oldu? Ne resmi var?
Bir tane yok yaşlı bir teyze resim var. Tablo gibi anası. Aa, şurada bir bavul var. Oğlum gelmen gerek.
Bavul mu var?
Kitap bavul.
Bavulu getirmiyor. Bavulu getir.
Kanka gidemem oraya kadar ya.
Oralar taş mı yoksa?
Taş.
Taşsa kanka gir oraya, çökmez. Oğlum bak benim oraya.
Böyle.
Geliyor.
Dur gelme. Çökme durumu çok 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 yüksek arkadaşlar. Dikkatli adımlarla yürüyorum.
Buğra.
Kitap mitap.
Buğra.
Oğlum dur.
Kanka geleyim mi?
Gelme.
Aha bak yeminle bavul var. Allah belanı. Kameraya bakarak şey yap.
Evet arkadaşlar. Şimdi kilidi var şuraya.
Kanka getir burada çözelim.
Abi korkuyorum da oğlum sen daha hafiftin ha. Gelebilirdin.
O değil, hayır, iki kişi girmek sıkıntı. Hafif olabilirim ama.
Tamam da abi sonra sen gel çek bir tane.
Kanka gel. Dikkat, oraya dikkat, şuraya dikkat et buraya. Buraya çöker bak, alt boş.
Oğlum şurası iyi herhalde.
Kanka koy.
Aç sen kanka bunu al.
Kanka. Bana çek.
Bir işi de yaptı al.
Allah belanı.
Ne çıkacak lan?
Aç, aç bak, açılıyor mu?
Dur bakalım dur. Bir bok çıkmadı.
Bir bok çıkmadı abi içinden.
Abi niyetimiz iyi. Bu arada onu da söyleyelim. Böyle şurada video çekip gideceğiz.
Video çekip gideceğiz.
Gel abi gel. Kamerayı tutman gerek. Ben bunları halledeceğim. Al.
Çöker mi? Kanka teyze geliyor, teyze geliyor. O teyze, teyze, babaanne.
Al.
Babaanne.
Tamam.
Kanka geleyim mi?
Ha?
Geleyim mi?
Yo yo.
Geleyim mi? Buradan mı çekeyim?
Buradan çek.
Ver kanka bana.
Ha.
Dikkatli ol. Kanka şurada mumlar az.
Çantamı ver.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Oğlum gel daha korkaydın da.
Oğlum bak çökecek çökecek. Sıkıntı orada. Ben kanka.
Arkadaşlar sizin için yapıyoruz yani bunları. İkimiz yok. Abi çökmesi var ya.
Abi çökecek bak, yemin ediyorum çökme.
Sağlam şu an. Bir şey yok.
Gençler tahtaların altı falan birazcık çürük, o yüzden korkuyoruz. Şimdi birçoğunuz belki biliyor.
Çantada kanka kağıt var. Onları ver bana. Gelemem bir de oraya.
Kanka abi ben nasıl <laughs> şuraya. Kanka gelemiyorum. Geleyim mi lan yanına?
Abi.
Kanka buradan nasıl ineceğiz peki?
Ben inerim.
Ben inemem. <laughs> Sıkıntı orada.
İki tanesi burada.
Kanka geleyim mi?
Abi gelmiyor. Bir dakika hazırlayayım ben de.
Kanka ben de gelmek istiyorum.
Sen videoyu çek.
Çekiyorum şu an.
Nereye koyayım bunları?
Tamam abla.
Şuraya koyayım.
Döşemeler sakat.
Tamam ablam sağ ol.
Kanka. Devam.
Şunlar şöyle arkadaşlar.
Kanka çaktırma çaktırma. Yok yok çaktırma. Çaktırma. Hadi kanka. Arkadaşlar bu videoda artık 30 like en az bekliyoruz. En az 30 like çünkü bakın burada düşme tehlikemiz var. Şöyle dur, çatıyı çekebilecek miyim ben? Çatıyı da göstereyim şöyle. Çatı da çökmek üzere abi. Bir dakika.
Abi çek bunlara.
Çekiyor çekiyor. Da şu kanka önündeki şey leğeni çekebilir misin öndeki? Kanka mum yandı. Mum yandı.
Evet.
Çek çek çek. Az daha çek. Az daha çek. Çek çek çek. Çek.
Abi.
Arkadaşlar. Şimdi bir seans geçireceğiz burada. <laughs> Benim burada sessiz olmam gerekiyor. Kanka üstünü falan çıkart. Bu arada bakın şöyle şu şeyimizi de gösterelim. Şu yerdeki. Kanka yüzüğü alabilir misin? Bir gösterebilir misin? Bir dakika. Görüyorsunuz. Tamam. Deme bana yanmıyor. Kanka bir şeyin üzerinde değil bak mum.
Tamam o zaten olmayacak kanka.
Arkadaşlar şimdi bazılarınız biliyordur.
Şimdi kanka çantamdan defteri falan ver bana.
Heh, çantanın defteri vereyim. Nasıl vereyim kanka buradan? Kanka. Allah düşüyorum.
Arkadaşlar bu arada kağıtta yazanları söyleyemem size.
Kanka.
Önemli.
Dur bekle. Abi alamıyorum.
Kanka içinde kağıt var.
Bekle kanka bir dakika. Arkadaşlar. Kanka. Şunlar var.
Abi, kanka yalnız içeriden kanka. Ne sesi geliyor biliyor musun? Çan sesi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Işığı vereyim mi kanka?
Kanka içinden kalemi de var. Kalemi de var. Şöyle.
Bir dakika. Bir dakika kalem nerede abi? Allah belanı elimi kesiyordum az daha bıçakla. Kanka kalem olduğuna emin misin?
Kanka bir dakika. Heh, bir dakika buldum galiba. Ha? Ne?
İçeriden çan sesi geliyor.
Çan sesi mi geliyor?
Çan sesi, çan.
Al kanka şunu al çabuk. Kanka ben de duyuyorum.
Duydun değil mi?
Duyuyorum kanka, elim titremeye başladı. Dur. Ha, ben bunu bir yere sabitlemem gerekiyor. Şöyle. Salınmaması için.
Kanka elim kendi oynuyor.
Ne oluyor?
Elim kendi oynuyor. Kanka. İbrahim.
Ne?
H çıktı. H, H. H çıktı. H harfi çıktı abi.
Yani?
Vallahi ben hayırdır inşallah. Arkadaşlar bu arada biz cinlerin musallat olduğunu araştırıyoruz. O yüzden ses konuşuyorum. İkinci seans 3 tane var. Bunda iki kelime var.
Kanka yere oturman gerekiyor.
Yok abi yok, bir şey olmaz.
Ama çöker aynı.
Kanka ama bana bir şey mi ya? A kanka. H de H. Şu an iki harf yazmam lazım. Harf bittiğinde de elim kendi düşüyor ha. Bak şimdi.
Kanka geliyorum. Mum sönecek. Kanka mum sönecek.
Sönsün. Kanka
Siyah duman çıkıyor mumdan.
çıksın. Oğlum farkındaysan bunların hepsi o tarafa doğru.
Bir dakika kanka, mumlar her şey sağa doğru, bir dakika. Arkadaşlar.
Kanka bir tanesi sağa doğru. O da şu. Bunlar hep ayakta. Kanka hayır çıktı kanka.
Kanka bir dakika bekle, sen çekmiyormuş. Hayır mı?
Hayır çıktı.
Ne anlama geliyor?
Olmamışlar inşallah.
Hah tamam.
Oh şükür yarabbim.
Abi kurtardık.
Abi kendi yazdı. Yemin ederim.
Benim de mi gelmem gerekiyor ya?
Yemin ederim benim aynen. Şimdi ben çıkacağım, sen geleceksin.
Kanka çıkma. Yanımda dur.
Geleceksin.
Tamam.
Çöker abi çöker. Al şunları.
Kanka koy oraya bir yere.
Şu kağıdı koyuyorum. Ver kamerayı bana. Şimdi kanka şey edeceğim. Mumları falan iyi bir çekeyim.
Orada dur kanka.
Arkadaşlar mumlar bu arada şöyle.
Kanka ben gelemem ki.
Ortamızda. Bekle, gelme şu an. Ortamızda yüzüğümüz var. Arkadaşlar elim kendi kendine yazıldı. Yemin ederim. Şu an içeriden de çan sesi falan geliyor. İbrahim sen gidip bir de oraları çekeceksin ha. Ben çektim.
Kanka
Bir daha çekeceksin.
ben gelemeyeceğim.
Tamam sen şunu al şimdi.
Kanka ben içeri giremiyorum.
Tamam sen şunu al. Abi geleceksin, böyle bir şey yok.
Bir dakika dur bir.
Bir dakika arkadaşlar.
Gelecek. Kural yok yani. Kanka sonunda bunları alacağız ha.
Kanka evin üstünden bir şey düştü.
Yemin et.
Yeminle. Evin üstünden dank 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 çan sesi gibiydi kanka, çabuk.
Tamam.
Yemin ediyorum kanka. Kanka yemin ediyorum. Kanka çökecek çökecek çökecek.
Yemin et.
Tahta sallanıyor.
Oğlum panikleme de.
Dur dur, tahtayı tuttum. Tahtayı tuttum. Tamam. Kanka.
Gireceksin abi. Yapacağız yani.
Sıkıntı o değil. Ben içeri giremiyorum.
Tamam girersin abi. Ben nasıl girdim? Ben de senden cüssem büyük o.
Nasıl girdin?
Şöyle bacağını at kanka. Şu elini şuraya koy. Çökmüyor orası. Merak. Bak ben de çekmediyse sen de hiç çekmez. Onu unutma.
Tamam bir dene. Kanka çıkamazsam. Lan nasıl geçeceğim?
Geç. Gel.
Kanka.
Abi gireceksin.
Çıkabilecek miyim?
Hadi.
Çıkabilecek miyim?
Hadi bak mumlar sönecek hadi.
Kanka bir şey olursa ben buradan atlarsam kırılır bir tarafım.
Çıkarsın.
<laughs>
Hayır. Oğlum bir şey olmadıysa bana sana hiç olmaz dedim daha. Yürü.
Bir dakika kanka.
Abi içeriden var ya öyle çan sesi geliyor ki anlatamam.
Şundan korkuyorum.
Çan sesi bu arada arkadaşlar onlarla iletişime geçerken oluyor. Hadi yürü. Yürü.
Kanka.
İbrahim hadi ben girdiysem sen nasıl giremiyorsun? Lan ne var ki ne var?
Ayağını buraya koydum.
La bak içeri kafanı bir sok içeri. Kafanı bir sok. Sok bacağını at şuraya. Dizini at. Heh, gir içeri. Gir. Gir kanka ben tutuyorum arkadan seni. Gir.
Dur dur kanka.
Kanka videoyu bir duraklatır mısın? Şuradan değil mi?
O değil, altındaki.
Devam ediyor arkadaşlar video. Geç. Sonunda girebildi. Kanka dur. Kamerayı al bir git o taraflara. Al.
Kanka hayır hayır gel. Gel sen de gel bak.
Tamam ben sonra geleceğim.
Kanka ben direkt şunu yapıyorum.
Ben eşyaları toplamaya geleceğim. Kanka.
Kanka gösterdiysen.
Odalara git bir şey. Çek.
Kanka gösterdiysen şey olmaz.
Ben çektim. Çökme durumu çok müthiş.
Kanka hakkını helal et.
Kanka bak elin kendi oynayacak, iyi bak. O sözleri söyle, ben sana dediğim sözleri. Biliyorsun değil mi? Kanka biliyorsun değil mi? Mumlara bakın arkadaşlar. Rüzgar da yok burada. Nasıl gidiyor? Ne yazdın?
Kanka. Şöyle bir şey çıktı.
O ne lan? Kanka onları bir getir kameraya göster, onları YouTube'a atarız. Dur ben çekeyim oradan. Yakınlaştırabiliyor musun?
Kanka yanıma gelir misin ya?
Kanka sen git odaları çek, geliyorum.
Kanka hayır. Gel.
Kanka çeker.
Ondan demiyorum kanka bak gel.
Çan sesi geliyor değil mi? Kanka.
Kanka evin altından korkuyorum.
Oğlum korkma altından.
Gel diyorum kanka.
Et. Vakasını arkadaşlar sonunda anlatacağız. Çatısı matısı zaten çekmek üzere.
Kanka. Gel.
Niye?
Yanıma gel.
Niye?
Gel.
Niye?
Çabuk gel.
Tamam dur. Niye?
Kanka şunları al. Kanka çıkar mısın bir?
Tamam ver şunları bana.
Dur kanka bir çık bir çık. Kanka nasıl geleceğim ben?
Tamam kanka korkma. Eşyaları toplayacağız.
Gel tamam gel bekle.
Dur bekle. Kanka.
Kanka bir şey duydum.
Ne?
Çabuk gel.
Kanka mumları söndür hepsini. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Gelecekler yoksa çabuk. Tamam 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 sakin sakin sakin. Mumları ver bana. Mumları ver bana.
Sen de gel. Gel hayır ver kamerayı ver kamerayı.
Mumları ver bana. Abi çökecek çökecek.
Gel.
Ya mumları ver bana.
Tamam gel. Gel.
Abi mumları ver.
Lan gel çabuk. Kanka.
Sen ileri git o zaman biraz.
Gel. Kanka basınç uygulama çok.
Tamam.
Kanka.
İleri git biraz. İleri git. İleri git. Ağırlık verme. Şu kapının direğine git. Şu kapının direğine git.
Kanka orası çöküyor.
Çök, orası çökmüyor asıl. Şu kapının direğine git. Ben eşyaları toplayacağım hevesine. Sen git ben toplayayım. Hadi.
Kanka.
Sonra odaları çekeceğiz beraber. Hadi yürü. Abi korkunun ecele faydası yok. Yürü. Şimdi. Sen git hadi. Hadi hadi hadi, hadi. Çabuk korkma.
Kanka çabuk ol.
Ah ah.
Çabuk çabuk.
Ah.
Bir şey olmaz lan.
Yandan.
Kanka.
Ses geliyor, duyuyor musun?
Kanka kesin lan o.
Tak tak diye ses geliyor ha.
Tak tak geliyor aynen.
Aynen.
Kanka.
Abi harbiden geliyor.
<laughs> O içime bir şey olmaya başladı benim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim.
Şimdi bu kartları yakmamız lazım dışarıda.
Kanka. Bekle ilk ben inebilir miyim? Zor iniyorum zaten.
Kanka dur, odaları çekeceğiz. Yürü.
Kanka odaları sen çektiysen sıkıntı yok.
Lazım. Kanka hepsini çekemedim. Şimdi yürü. İlerle.
Kanka dur dur dur. Kanka önden gider misin?
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı kanka.
Şu odayı çekmeyelim kanka, orayı çekmem lazım. Bir tek o oda.
Kanka sen, oraya sen gide bak ben gidemem.
Oğlum da etme daha. Niye oğlum?
Çekeceğim ben, seni çekeceğim. Ben giremiyorum böyle yerlere kanka. Garip oluyor, bir şey oluyor bana.
Vallahi ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka. Dur dur dur. Basınç. Dur kanka. Bir şey oldu tahta.
Abi alt kat var lan.
Evet.
Ha şeye iniyor, buraya iniyor arkadaşlar şu alt kat. Merdiven var.
Kanka herhalde sokaktan geliyor.
Şuraya kitaplar var. Değişik.
Kanka.
Alalım mı bir tane? Al şunu ben bir tane alıp geliyorum.
Hayır kanka, hayır. Kanka ben alma. Dur ben şuraya geçeceğim. Kanka inemeyeceğim bak ben buradan.
Abi.
İçime doğdu.
Abi.
Tamam hadi.
Gel şuraya, şuraya gel. Ben bu kadar kiloluyum.
Kanka burada şey var yalnız galiba.
Gel abi gel.
Kanka ben gelemiyorum.
Tamam gel.
Sen al gel bak, ben kapıyı şey diyorum. Buğra. Ha, gel.
Kanka iki tane alabildim. Bakalım hemen burada. Neymiş bunlar?
Kanka. Ne yazıyor üstünde? Dar.
Abi boş. Hiçbir kitabı yok.
Ne yazıyor?
Musallat.
Ne?
Musallat yazıyor.
Yemin et.
Vallahi. Abi. Hantal ve Velur. Hantal ve Velur. Abi.
Kanka gel.
Abi.
Şunu tut. Gel bir.
Abi. Kanka gel kulağına söyleyeceğim.
Kanka şunu.
Kameraya da söyleyelim. Onlar çiçek kanka.
Tamam.
Grubu için.
Tamam. Şunu bir tut.
Onlar burada yaşıyor.
Sen kanka.
Bunlar çatı katı da var ama çıkamayacağız abi. Abi çatı katı var.
Nasıl indin sen?
Kanka çıkma. Ya abi.
Oğlum ben buradan inemeyeceğim bak.
Ya ineceğiz, sen korkmasana. Bir sakin, panik yapma.
Kanka bırak bak daha oynamayalım. Bir şey etmeyelim.
Panik yaparsan hiçbir şey olmaz. Abi şurada bir oda var, orası tuvalet arkadaş.
Daha uğraşmayalım hadi.
Tamam bitti arkadaşlar, bu kadar. Şimdilik görüşürüz.
Dur duraklatma kanka, bekle.
Bitti videomuz. Hı. Kanka önce ben ineyim, sonra ben sana yardım edeyim. Sen düşersin. Al, al şunu. Al. Ben sana yardım edeceğim. Sen şunları tut.
Kanka.
Altında şey var, kalem.
Oğlum dur.
Kanka titriyor ellerin. Sakin ol biraz.
Oğlum çok feci. Ben bak ben girmeyecektim.
Tamam sakin ol. Abi bak sakin ol biraz.
Kanka. Bak bir dakika bakar mısın bir? Yürü tamam yürü.
Ah.
Kanka aman tahtayı kırma. Kalırım, yeminle kalırım.
Kanka korkma birazcık. Gel.
Al kanka şunları.
Tamam gel.
Koy bir yere. Telefonu da koy bir yere.
Al. Gel. Ne evde ama? Çan sesi falan.
Dur kanka.
Arkadaşlar böyle ev görmedim hayatımda.
Tut beni.
Tamam.
Tut. Koy onları oraya, bunu bir yere koy. Çabuk. Düşecek.
Tamam.
Düşecek.
Gel.
Tut, tut, tut.
Allah belanı versin Buğra. Tamam, bitti. Bitti. Telefona basma. Bitti. Tamam. Sakin.
Elim
Sakin. Tamam. Bitti kanka. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir zarar vermedik değil mi? Videoyu bitiriyorum.
Dur dur bitirme ver.
Heh. Aşağı inelim, bitirelim, yürü. Arkadaşlar bir de şu harflerin ne olduğunu bize söyleyin.
Abi.
Şimdi bunları burada yıkalım, dur. Neyse onu aşağıda yıkarız, yakarız.
Ağzına sıçayım. Kanka elimi kestim galiba.
Abi dur gel.
Abi titriyorum.
Abi ben de şu an titriyorum ama sakin olmalısın. Böyle yerlere daha çok gideceğiz biz. İzmir'de Hayalet Köy'de ne bak gideceksin sen? Şöyle bakayım.
Yanımda yak, aşağıda yakardık kanka. Teyze geliyor, teyze geliyor. Teyze geliyor, teyze.
Tamam no.
Haydi teyze geliyor. Haydi haydi. İnek. Kanka. Oğlum ödüm bokuma karıştı içeri. Al lan çantayı al.
Ben şimdi iniş. <laughs> Sen şunu tut.
Ha iniş.
Tut şunu.
<laughs> Ben çıkarken çıkamadım. <laughs>
Kalem de tut.
Çok feci toz oldu kamera. Kanka atayım mı?
Atma. Atma dur ver. Oğlum zarar vermeyelim diye.
Kanka kibrit dursun bir. Koy onlar oraya kanka. Koy onlar bir.
Gel. Ver çantamı.
Şunu da al bir. Şunu da.
İnebilir misin tek?
İnerim herhalde.
Oğlum ben indiysem sen de inersin. Hala inersin. Arkadaşlar ben böyle ev görmedim hayatımda.
Ağzına sıçayım.
İlk defa böyle çanlı sesli bir şeyler yaşadım.
Allah belanı versin. Aa. Kanka gel bitiriş yaparız.
Tamam dur.
Hadi kanka.
Gel gel buraya.
Evin kenarında yakalım kanka gel.
Yok kanka şuraya kalın.
Bunu kapatıyorum.
Gösterme yazıları. Yazıları gösterme. Yazıları gösterme.
Şey derim, sansürlerim.
Hı. Yazılar.
Sallama ama çok sallama, sansür çok iyi olur.
Arkadaşlar yazılar şey. Onları çağırmak için kötü bir yazılar yani. Biz de bu işe bulaştık ama musallat olmamışlar bize. Onu öğrendik. Şükürler olsun.
Yansın kanka.
Ama yanar.
Yanmadı.
Yanar. Bak hala yanıyor.
Şu an yanmıyor kanka. Aha.
Göster yazıları, yazıları göster. Karınca git ha oradan. Yakacaksın kendini, yürü.
Ölmek istiyor. Allah belanı, beni de yazdı gitti.
Şimdi arkadaşlar şu yazıları göster kanka. Atalım bunda. Bunda da göster. Şu hayır arkadaşlar yazıyor. Şurada
Dur bir dakika, dur bir yere koyar mısın be, odaklayacağım.
Oğlum bir parçası bile kalmadı.
Evet. Şurada. Odakla. Elim yandı lan az. Hayıp yazıyor kanka burada.
Hı? Hayır.
Burada hayıp yazıyor. Burada.
Hayır.
Ha, HD.
Hayır. Burada da hayıp. Hayıp. Hayıp.
Kanka burada.
Evet hayıp.
Bu D gibi.
Hedip. Abi onları bir yap bunları.
Hayıp. Hayıp aynen.
Araştırırız eve gidince.
Hayıp kanka. İkisi de hayıp. Kanka hepsini yakalım.
Şu kağıdı yakmam lazım. Hepsini abi, hepsini.
Aynen. Odaklayayım.
Şunu bile. Küçük yazıyı bile abi. Arkadaşlar. Cinin parası soğan. Eve gittiğimiz zaman kanka soğan atacağız, tamam mı? Dışarıya. Cinin parası çünkü. Cine bir yani onlar bize şey olmasın diye.
Şunları küle dönüştürüyorum kanka.
Tamam kanka.
Aman ya Rabbi ne biçim yanıyor. 24 dakika olmuş. Arkadaşlar inşallah atabiliriz.
Atacağız oğlum bugün. O videoyu da atacağız. Çok sürdü ama. Şunu da yapmam lazım. Şunu da yapmam lazım. Bu işin hiçbir şeyini bırakmamamız lazım abi burada.
Tamam abi ya bırak.
Bekle abi bekle. Olmaz. Heh. Tamam. O yanar.
Tamam. Tamam.
Bıçakla gel.
Arkadaşlar burada videoyu duraklatıyoruz. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar.
Yakmıyorum.
Şu anda videoyu bitiriyoruz. Bu videoya artı 30 like en az, en az istiyoruz.
Kabus bitti. Oğlum daha fazla lan.
En az artı 30.
Oğlum hayatımızı tehlikeye attık. Çatı az kalsın çöküyordu. O son indiğimiz zaman videoyu durdurmuştuk.
Arkadaşlar ev çok sakat, hatta benim halimi gördünüz yani. Ne biçim korktum.
Elim titredi. Ellerime bak.
Ellerim titriyor yemin ediyorum. Şuna bak. Neyse.
Abi şu delikleri de göster.
Şöyle aynen içini çekeyim.
Niyeyse özellikle delik kürek var abi içinde.
Kürek var lan yemin ediyorum.
Özellikle sanki delinmiş o. Ha, fazla inceleme.
Demir gibi bir şey var içeride, boru gibi.
İnceleme fazla. Abi bir dakika. Bir dakika bana bak bir.
Neyse arkadaşlar.
Bana bak bana.
Kanka video bitirelim, çok uzun oldu.
Tamam bir dakika. Bu ev buradaysa altı da mı var bunun? Şimdi burası altı değil mi onun? 3 kat mı bu ev?
Kanka mahzen falan olmazsın lan artık.
Aynen. Bence neyse kapat. Sonra bir daha araştır.
Neyse arkadaşlar, daha çok böyle video istiyorsanız like atın. En az bu videoya 30-40 like, en az tabi en az. 30-40 like atarsanız seviniriz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Haydi.
BM.